Değerli öğrencilerimiz, sayın velilerimiz, bir uzaktan eğitim programına daha hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Türkçe, konumuz ise Aptal Devle Akıllı Balıkçı. Dersimiz tekrar dersi. Hadi gelin hep birlikte okuyalım. Aptal Devle Akıllı Balıkçı. İhtiyar balıkçı sabahtan beri çalışmış ama tek bir balık avlayamamıştı. Yorgundu, açlıktan imanı gevşemişti. Ağını suya her atışında içinden yalvarıyor. "Tanrım, ne olursun bu fakir kulunu da gör" diyordu. "Evde kocamış anam, çocuklarım ve karım aç. Acı bize de acı. Bir defasında güzelim ağlarıma bir eşeğin iskeleti takılmış, temizlemek için akla karayı seçmiştim. Şimdi de kirli yosunları koca bir postal çekmişti. Bu ne talihsizlikti. Bütün balıkçılar iri iri balıklar çekerken o hep denizin derinliklerinden eskiler çekip çıkarıyordu. O ne? Ağı gene ağırlaşmıştı. Bu sefer muhakkak iri bir balıktı gelen. Hey gözünü sevdiğim balık, ne de ağırdı ya." Balıkçı ağır ağır çekerken evde ocağı yanmış, balığı tavada kızarırken görür gibi oldu. Kokusuna diyecek yoktu. O ne? Hey kör şeytan! Şimdi de ağına bakır bir güğüm getirmişti. Ağlamaklı oldu. Bu refah mıydı ona? Ağına takılan bakır güğümü söylenerek kumların üstüne bıraktı. Ama niçin üzülüyordu? Güğümü satar, parasıyla pekala nafakasını alabilirdi. "İçinde bir şey var mı?" diye yokladı. Hayır, hiçbir şey yoktu. Ağzının mühürünü bıçağıyla kopardı. İçine bakmaya çalıştı. İçinde bir şeyler yoktu. Fakat ağzından bir mavi duman çıkmaya başlamıştı. Duman gökyüzünde 10 dev büyüklüğünde bir dev oldu ve öfkeyle balıkçıya: "Hazır ol, seni şimdi hemen öldüreceğim." Balıkçı: "Sizi kurtardım, beni haksız yere öldürmek sizin şanınıza yakışır mı?" diye söylendi. "Sizi kurtarmasaydım yüzyıllarca denizin dibinde kalmaya mahkum olacaktınız." Dev öfkelenerek: "Hele bak, bir de bana cevap veriyor" diye göğü inletti. "Ölümlerden ölüm beğen kendine sen."
Balıkçı bir an sessizce güldü. "Dev hazretleri, bir şeye aklım ermedi. Ne olur bana anlatın," dedi. "Bu küçücük güğümün içine nasıl girebildiniz? Herhalde ben hayal görüyor olmalıyım." Dev balıkçıya acıyarak baktıktan sonra kahkahalarla gülmeye başladı. "Demek benim o küçücük güğümün içine girebileceğime inanmıyorsun ha? Sen gafilin, aptalın birisin. Ama affediniz, siz çok büyük, dağlardan yücesiniz. Nasıl olur da o küçücük güğüme sığarsınız?" Dev kahkahalarına devam etti. "Gör öyleyse zavallı, akılsız balıkçı," diyerek mavi bir şerit halinde güğüme hızlı girmeye başladı. Son parçası da girince içeriden "Nasıl, inandın mı aptal adam?" diye seslendi. Balıkçı için bu kaçırılmaz bir fırsattı. Güğümün mühürünün kapağını hemen sıkıca kapatarak "Kötü kalpli dev, iyilikten anlamaz dev, kim aptalmış bak gör," diye seslendi. "Seni gene denizin derinliklerine atacağım. Var orada cezanı çek." Sonra güğümü kayığa binerek açıklara götürdü. Dev içeriden "Acı bana, şaka yaptım" diye yalvarıyordu. Ama balıkçı yutar mı? Güğümü denizin derinliklerine bırakıverdi. Kötülük eden de kötülük bulmalıydı balıkçıya göre. Okuduğumuz yazı, değerli çocuklar, bir masaldır. Masallarda gerçek dışı olaylar anlatılır. Bazı gerçek olaylar da vardır tabii ki. Olayın geçtiği yer ve zaman belli değildir genellikle masallarda. Masallarda hem gerçek hem de gerçek dışı kişiler de yer alır. Gerçek kişilerden genellikle neler vardır? Padişahlar var, prensler, prensesler var, krallar var ve kraliçeler de yer alır. Gerçek dışı kişiler ise cinler, periler, devler, cadılar, ejderhalar da olabilir. Ayrıca masallarda hayvanlar ve cansız varlıklar da yer alır. Masallar çoğu zaman bildiğimiz gibi bir varmış, bir yokmuş diye başlar. Sonra da evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde sözcükleriyle devam eder. Bu ise bir masal tekerlemesidir. Gelelim metnin özelliklerine. Soruları hep birlikte cevaplayalım. Olay nerede oluyordu çocuklar?
Evet, olay denizde oluyordu. Peki olay kimler arasında geçiyordu? Olay denizci, yani balıkçı ile büyük dev arasında geçiyordu. Olayın çıktığı zaman belli miydi? Hayır, olayın çıktığı zaman belli değildi. Peki olayın geçtiği yer kesinlikle belli mi? Hayır, olayın geçtiği yer de kesinlikle belli değil. Sadece bir deniz olduğunu biliyoruz. Peki olayın sonuçları nedir? Olayın sonucunda da gördüğümüz ve okuduğumuz gibi her zaman kötülük eden kötülük buluyordu ve cezasını çekiyordu. Peki dev gerçek bir kişi yoksa düşünülmüş biri midir? Yani normal hayatımızda devlerle karşılaşabiliyor muyuz? Hayır. Demek oluyor ki devler düşünülmüş kişilerdir. Peki devin bir buhar olup güğümden çıkması ve girmesi nasıl bir olaydır? Devin bir buhar olup güğümden çıkması ve yine geri dönmesi düşünülmüş, yani olağanüstü bir olaydır. Bu yazıda gerçek kişi ve olaylar var mıdır? Evet, bu yazıdaki gerçek kişiler vardı. Kimdi bunlar? Balıkçı gerçek kişiydi. Olay ise neydi? Olay balıkçının denizde ağıyla beraber balık yakalamak istemesidir. Ev ödevi olarak ise çocuklar sizlerden bildiğiniz, duyduğunuz veya izlediğiniz bir masalı anlatmanızı istiyorum ve böylelikle bugünkü dersimizde sona geldik. Hoşça kalın çocuklar.